Hanımlar merhaba. Bugün sizlere 2 ve katları üzerine toplam 4 sıradan oluşan bu kolay mı kolay örneğin yapılışını anlatacağım. Örnek o kadar güzel ki hanımlar, dilediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Hem yapılışı çok kolay, takip gerektirmez. Arka duruşu şu şekilde. Dediğim gibi 2 ve katları üzerine kurulan çok kolay bir örgü modeli. Şimdi yapılışını anlatayım sizlere. Dediğim gibi 2 ve katları demiştim. Şöyle biraz ilmek atayım. Bu kadar yeterli. Şimdi ilk sıramızı düz olarak örüyoruz. Arkadaşlar örneğin bir güzel tarafı da ince ip, kalın ip hiç fark etmez. Hepsinde çok farklı bir görünüşü oluyor. Onun için dilediğiniz örgünüzde dilediğiniz iple yapabilirsiniz. İlk sırayı düz olarak örüyoruz. Evet. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradakini ters olarak örüyorum. Buraya geldiğimde bir düz, ilmeğimi bırakmıyorum. Şöyle alttan alarak bir düz daha örüyorum. Şurayı serbest bırakın hanımlar. Sıkıştırmayın. Gayet gevşek bir şekilde çekin. Bir ters. Yine burada bir düz, ilmeğimi bırakmıyorum. Alttan bir düz daha. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet. Sıramı tamamladım. Şimdi hanımlar burada bakın. Bu bir ilmeği iki kez ördüğüm ilmek. Bunun ikisini birlikte düz örüyorum. Tamamı sıranın düz, iki ilmek çıkardıklarımı birlikte alıyorum. Diğerini tek. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Şimdi bakın. Bir öncekinde çift ördüğümüzü burada örmüştük. Şimdi burada örüyoruz. Yerini değiştiriyoruz. Bir düz, bir alttan düz. Sıradaki ters, bir düz, bir alttan düz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Örnek zaten çok çok kolay bir örnek. Evet, sıramızı tamamladık.
Şimdi yine arka sıra düz. Bakın önde ters ördüğüm düz. Şimdi şu da 2 ilmek çıkardığım. Yine sıramın tamamı düz. Sadece biri tek, biri çift ilmek. Evet, sırayı tamamladım yine. Bir kez daha anlatayım. Bakın arkadaşlar, şu bir önceki çift olan. Bunu ters olarak örüyorum. Şimdi burada yapıyorum. Düz, alttan düz. Her ön sırada yerlerini değiştirerek örüyoruz. Evet arkadaşlar, yine arka sırası düz. Dediğim gibi her ön sırada yerlerini değiştirerek öreceksiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.